Muhterem arkadaşlar, geçen hafta Molla Sadra'nın Sıddık'ın metodu diye adlandırdığı metodu işlemeye başlamıştık. Ve bu metodu beş temel ilke üzerine bina etmişti. Biz bu temel beş ilkeden ilk ikisini geçen hafta işledik. Birincisi vücudun asaleti, ikincisi vücudun birliğini işledik. Geriye üç ilke kaldı. Bugün de Allah izin verirse o üç ilkeyi işleyeceğiz inşallah. Üçüncü ilkesi varlığın yokluğa, yokluğun da varlığa dönüşmesinin imkansızlığı ilkesi. Yaşadığımız gerçek hayatta görüyoruz ki birçok değişim var. Bizim dilimizde birçok yok oluş var. Dolayısıyla bu ilkede bizim gözlemlediğimiz bu değişim, dönüşüm ve bu yok oluş acaba varlık üzerinde cereyan eden bir olgu mudur? Yoksa varlık sabittir de mahiyetler üzerinde cereyan eden bir olgu mudur? Dersimizi işlediğimiz zaman bu konuda bir karara varmış olacağız. Yine ben okuma yöntemiyle inşallah gideceğim ki kaydı dinleyenler açısından faydalı olsun, hem sizin açınızdan faydalı olsun.
Günlük yaşantımızda birçok değişimlerle karşılaşıyoruz. Nesneler halden hale dönüşüyorlar, yok oluyorlar, var oluyorlar. Su kaynatıldığında buhara, odun yakıldığında küle, insan öldüğünde toprağa, yemek yenildiğinde kana, ete, kemiğe vesaire dönüşüyor.
Şurada cümlede nesneler halden hale dönüşüyorlar İfadesi bile aslında Molla Sadra'nın kastetmiş olduğu şeyi içinde barındıran bir cümledir. Nesneler halden hale girmektedir. Nesne illaki bir özneye ihtiyaç duyar, değil mi? Eski dille konuşacak olursak nesne mef'uldür. Özne faildir. Mef'ul yapılmış, edilmiş, olunmuş bir şey. Yapılmış, edilmiş, olunmuş olan şeylerde halden hale değişme var. İşte bir bitkidir, bitiyor, devşiriliyor, yeniliyor, enerjiye dönüyor, kana dönüyor, kemiğe dönüyor, ete dönüyor, gübreye dönüyor. Bu değişim nesnededir. Nesnel bir olgudur değişim. Enerji hali itibariyle bitki yok olmuştur. Şimdi bu cereyan eden değişim ve dönüşümde vücut mudur bir var olan, bir yok olan, yoksa mahiyet dediğimiz nesneler midir? Cümleyi kurarken bile mecburen öyle kurmak zorunda kalıyor. Nesneler halden hale dönüşüyor. E, ufak bir mantıkı önermeyle iş çözülüyor. Her nesne özneye ihtiyaç duyar.
Öyleyse özne sabittir. Özne sabit kalır. Değişim, dönüşüm nesnel bir olgudur. İlk cümlenin açıklamasını bu şekilde yapmış olalım.
Mahiyetler yani içerikler için varlık ve yokluğun aynı oranda olduğunu da biliyoruz. Mahiyetler, örneğin insan hem var hem de yok olabilir.
Şimdi daha önceki gerek İbn Sina'nın imkan metodunu irdelerken olsun, gerek Molla Sadra'nın dersini işlerken olsun, imkan için ne demiştik? Varlık ile yokluğa eşittir. Potansiyel olarak belki varlık içermektedir. Ama ne zaman ki varlık ona nüfuz ederse o var olur. Varlık nüfuz etmediği müddetçe de yok olur demiyoruz. Yoktur zaten o. Ancak var olduğu zaman bir olgu söz konusudur. Varlık ona nüfuz ettiği zaman bir olgu, bir obje olma hüviyetini kazanıyor. Varlık ona nüfuz etmediği müddetçe yoktur. Dolayısıyla burayı eğer temel olarak alabilirsek, imkan dediğimiz şey insan, hayvan olabilirdi de olmayabilirdi de. Olmasıyla olmaması eşittir. Zaruret söz konusu değildir. Ama ne zaman ki vücut ona nüfuz edince zaruret tahakkuk ediyor. Vacip bil gayr kategorisinde değerlendirmiştik. Harici bir zorunluluk ile zorunlu olan bir şey oluyor. Varlığı harici bir şey, harici bir şey ise varlığın bizatihi kendisidir.
B. Varlık için aynı şey düşünülebilir mi? Varlıkta herhangi bir değişim mümkün müdür? Cevap hayırdır. Zaten varlıktan başka bir şey yok ki varlık ona dönüşsün, şey hangi sıfata sahip olursa olsun yine varlıktır.
Varlık kendisi bir başka varlık yok ki o hale dönüştü mü dönüşmedi mi diye soru sorasınız. Yani varlık mahiyet gibi değildir. Varlık imkan gibi değildir. Vacip bil gayr, vacip bizatihi gibi, vacibil vücut gibi değildir. Vacibil vücut değişim kabul etmez. Vacibil vücut dönüşüm kabul etmez. O her zaman sabittir. Onda değişim, tebeddül asla ve kat'a yoktur. Yani şu cümlesi çok önemliydi. Varlıktan başka bir varlık mı var ki ikisinin arasında bir etkileşim olsun, bir dönüşüm olsun, bir tebeddül olsun? Yok, hayır. Burası da kavrandıysa C'yi anlayabiliriz.
Varlığın yokluğu, yokluğun da varlığa dönüşmesi mümkün değildir. Yani varlık var olması açısından yok, yokluk da yok olması açısından var olamaz. Böyle bir dönüşüm iki karşıt şeyin, yani yokluğun ve varlığın birleşmesi demektir. Bu ise imkansızdır.
Bu ise imkansızdır. Hangi cümlede işlemiştik bunu daha önceki varlığın kategorilerinde? Mümteni bizatihi. Yani varla yokun bir arada bulunabilmesi imkansızdır. Hiçbir zaman olabilecek bir şey değildir. Mümteni bizatihidir o. Dolayısıyla varlık yokluğa, yokluk varlığa asla dönüşmesi mümkün değildir.
Devam ediyoruz.
D. Yanlış anlaşılmasın. Varlık yokluğa dönüşemez demekten kastımız, var olan bir nesnenin artık asla yok olamayacağı değildir.
Var olan bir nesnenin, orada nesne ifadesini gene kullanmak zorunda kalıyor. Var olan bir nesnenin asla yok olamayacağı ifadesini kastetmiyor bu tez, bu teori. Nesne yok olabilir. Ama nesne neydi? Vücudun kendisine nüfuz etmesiyle varlık alemine gelmiş, varlık aleminde zahir olmuş bir oluşum, bir obje, bir mef'ul, bir fail değil. Nesne hüviyetini zaten oradan alıyor. Dolayısıyla varlık ondan çekilince o ne olur? Yok olur. Yok olan varlık mı oldu? E, obje yok oldu, nesne yok oldu, özne yok olmadı. Varlık her zaman sabittir. Yoksa biz kendisinin ifade ettiği gibi gerçek hayatta gözlemlediğimiz yok oluşların inkarı anlamına gelmiyor. Sadece o yok oluşun ne olduğunu anlatmak istiyor. O yok oluş nesnel bir olgudur, öznel bir olgu değildir. Özne vücudun kendisidir ve onda asla yok olma yoktur. Dolayısıyla bu cümleden şunu da anlıyoruz ki yokluğun hüviyeti yok. Yokluk nispi bir olaydır. Bir şeye varlık nüfuz etti, o yokluktan çıktı. Bir şeyden varlık nüfuzunu çekti, o yok oldu. Yokluğun asaleti yok. Yokluk ve varlık varlığın kendisinden kaynaklanan bir şey. Yokluk varlığa nispetle zihnin kurduğu, zihnin geliştirdiği bir olgudur. Objektif alemde yokluk diye bir şey söz konusu değildir.
Dünya böyle yok oluşlarla doludur. Bir şahıs bugün vardır, yarın da yok olabilir. Bundan kastımız şudur. Belirli şartlar altında var olan bir varlık, yani aynı şartlar korunduğu sürece yok olamaz. Ama o şartlar olmadığı takdirde yok olabilir. Örneğin belirli su, hava ve zamanda belirli bir köşede yeşeren bir ağacı düşünelim. Bahsettiğimiz bu ilkeye göre o ağacın o şartların olduğu ve başka gerekli şartları varsa onların da korunduğu takdirde o köşede var olmaması imkansızdır. Ama şartlardan herhangi bir eksik olursa o ağaç yok olabilir. Örneğin bugün var olabilir ve yarın yok olabilir. Çünkü burada zaman şartı eksiktir. Veya bu köşede var olup başka bir köşede yok olabilir. Çünkü mekan şartı eksiktir. Burada yok olan gerçekte varlığın kendisi değildir. O varlık bulunduğu şartlar içinde her zaman vardır ve var olarak kalacaktır. Ama şartlardan biri eksik olur ve başka şartlar söz konusu olursa yok olabilir. Yani bir varlığın yokluğu o varlığın yokluğa değişimi değildir. Yokluk nisbidir. O varlık bu şartlara nispeten vardır, diğer şartlara nispeten ise yoktur. Daha açıkçası dün var olan bir şeye aynı anda dün yoktur diyemeyiz. Ama ona kolayca bugün yoktur diyebiliriz. Veya bu odada olan bir şeye aynı anda o odada yoktur diyemeyiz. Fakat diğer odada yoktur diyebiliriz.
Vücut, varlık dediğimiz o asıl varlık bir takım oluşlarla zahir oldu. İşte dağa tecelli etti, dağı yarattı. İnsan akıllı bir varlıktı. Kendini müşahede etti, dağı müşahede etti, varlık olgusuna ulaştı. Şimdi nasıl ki varlık yarattığı şeylerle kendisini izhar ediyorsa, bir varlığın yok oluşuyla kendisinin gizlenmesi söz konusudur. Kendisinin yok olması mümkün değildir. Masayı tanımlayalım. Biz bir nesnedir masa. Belli şartları gerektiriyor. İşte ahşap olacak, dört tane bacağı olacak. Dört bacağını ondan çektiğiniz andan itibaren ona masa denmez. Tahta kısmı kalır sadece, ona tahta dersiniz. Dolayısıyla masa yok olmaz dediği zaman bu teze göre masa olmayı gerektiren şartlar, yani varlık ona masa olmasını gerektirecek şartların hiçbirinden eksiltmeden vermeye devam ettiği sürece masa yok olmaz. Ama varlık ondan, onun bacaklarından kendisini çektiği zaman tahtaya dönüşür. Tahtadan da kendisini çektiği zaman tahta da gene yok olur. Belli şartlarda, belli şartlar dediğimiz zaman zaman, mekan, kütle, hacim, güneş, su, hava, toprak. Onun için zaman açısından olayı ısrarla örneklendiriyor. Dün var dediğimiz bir şeye dün yok diyemeyiz. Çünkü zaman aynıdır. Ama dün var dediğimiz bir şeye bugün yok diyebiliriz. O dünkü var olmasına ihtiyaç duyduğu zaman olgusu onun elinden alınmıştır. Bugüne gelmişizdir. Bugünkü zaman açısından varlık ona feyizde bulunmamıştır. Varlık vermemiştir. Dolayısıyla bugün o yoktur. Ama dün vardı. Ama ısrarla üstünde durduğu şey ise buradaki yok olan varlık değildir. Varlığın nüfuz ettiği objedir yok olan.
Biz burada fizikçilerin sözünü tekrarlamak istemiyoruz. Bizim bu görüşümüz onların görüşlerinden farklıdır. Fizikçilere göre varlığın yok, yokluğun var olmasının imkansızlığı şöyledir. Yine var olan bir ağacı göz önünde bulunduralım. Bu ağaç asla yok olamaz. Çürüse de, toprak olsa da, bitki olup hayvanlara yem olsa da yine yok olmamıştır. Çünkü onun maddesi mevcuttur. Nihayet şu var ki bir suretten diğer bir surete, bir halden başka bir hale dönüşmüştür. Ama bu görüşte iddia olunan bu değildir. Bu görüşte varlıklara var olma şartlarının korunması şartı eklenerek şöyle deniliyor. Belirli şartların var olmasını gerektiren bir varlık o şartlar olduğu sürece yok olamaz. Yokluğa dönüşemez. Yani o varlık var olma şartları altında kendine yokluk denen bir hale dönüşemez. Zaten yokluk yoktur. Varlık ise neye dönüşürse dönüşsün vardır. Yokluk kavramı varlıklar belli zaman veya mekan zarflarına nispet verildiğinde doğuyor. Bir varlık düne veya oraya nispeten vardır. Ama bugün ve şuraya nispetle de yoktur. Yani yokluk nispidir.
Evet, şimdi bu dipnotu niye düşmeye ihtiyacı duymuş müellif?
Hatırlarsanız maddenin asaletine inanan materyalizmi incelediğimiz zaman bir yanlışa işaret etmiştik. Demiştik ki her ilim kendi alanı içerisinde muteberdir. Fizik ilmi, fizik ilmi çerçevesinde muteberdir. Fiziğin bir öngörüsünü siz felsefi alana taşırsanız yanılgıya düşersiniz. Fizik diyordu ki asla bir şey yok olmaz. Bir ağaç yanınca biz yok oldu zannederiz ama yok. O kül olarak vardır, gaz olarak vardır. Bir başka surete dönüşmüştür. Onun maddesi sabittir, durmaktadır. Vardan yok, yoktan var olmaz tezimiz fizikçilerin kastettiği bu olgu değildir. Çünkü fizikçi maddenin asaletine, maddenin sübutuna hükmetti. Oysa biz biliyoruz ki madde bir mümkün olgudur. İlla ki onun bir var edicisi olması gerekiyor. Dolayısıyla madde şekilden şekile girebilir, suret değişimine uğrayabilir. Fakat varlığın, vücudun şekilden şekile girmesi asla ve kata mümkün değildir. Şekil, sınır, hudut, kütle olan objelerle, nesnelerle ilgili olgulardır. Dolayısıyla fizikçilerin öngördüğü bir şey yok olmaz teziyle bu tez arasında çok ciddi farklılık vardır. Birisi zaten fizikidir, birisi mantıkidir. Fiziki bir olgunun mantıki bir alana taşınması veya mantıki bir olgunun fiziki bir alana taşınması yanlışına da düşmemek gerekir. Yoktan var, vardan yok olmasının imkansızlığını işlemiş olduk. Bu üçüncü ilkesiydi Molla Sadra'nın. Dördüncü ilkede varlığın mutlak kemal oluşu ilkesi. Şimdi onu inceleyelim inşallah.
A. Varlık, nicelik ve nitelik açısından zaman, mekan, sıfat gibi haysiyet ve cihetlerden ayrı olarak göz önünde tutulursa,
Bir daha okuyalım. Varlık, zaman, mekan, cihet, sıfat, haysiyet
sıfat, haysiyet gibi nitelik ve nicelik açısından ayrı olarak.
soyutlanarak değerlendirildiği zaman ne olur, geriye ne kalır? Sırf varlık kalır. Onun karşısına ne diyorduk biz? Sırf varlığın karşısına vacibil vücut kalır. Öyleyse bu sayılan şeylerin hepsi mahiyetlerle ilgili şeylerdir. Ama biz biliyoruz ki bu sayılan şeyler aynı zamanda sınırlılığı gerektiriyor. Zaten onu biraz sonraki şıkta izah edeceğiz. Orayı acele etmeyeyim ben.
B. Varlıkta gördüğümüz noksanlık, muhtaç olma, imkanlık ve tahsislik gibi kayıt belirten sıfatlar varlıktan değil, yokluktan doğmaktadır. C. Bir varlık sınırlı ve sonlu olduğu için bunlarla sıfatlandırılmaktadır. Salt varlık yokluğun tam karşıtı olduğuna göre yokluğun özelliklerinden uzaktır. Yani onda noksanlık, zayıflık, sınırlılık diye bir şey yoktur. Salt varlık kamil, mutlak ve sonsuz olup azamet ve celal sahibidir.
Evet. Bütün sınırlılık, Bütün ölçüye gelir, tartıya gelir şeyler mümkünül vücudun sıfatlarıyla ilgilidir. Ve bunlar eksiklik, zaaf ve yokluk içermektedirler. Zira bütün bu sayılanlar varlığın arkasından gelen şeylerdir. O sırf varlık dediğimiz şeyin arkasından gelenlerdir. Bir zaman yok, bir zaman var olan bir şey, başlangıcı belli olan bir şeydir ve onun arkasında mutlaka mutlak vardan bir feyiz almış olması, bir imkan almış olması zarureti söz konusudur. Eğer mümkünül vücudu biz bu şekilde idrak ettiysek, mümkünül vücudu kuşatan her türlü sıfattan vacibül vücut ne olacaktır? Beri olacaktır, uzak olacaktır. Bütün eksikliklerden, bütün sınırlandırmalardan, bütün renklendirmelerden beri olan mutlak vacibül vücut ise mutlak kemalin, mutlak azametin, mutlak kudretin aynısı olur.
Varlıklardaki yokluk, noksanlık, zayıflık gibi sıfatların varlığın malul yani müsebbep oluşundan kaynaklandığı ilkesi. A. Eğer bir varlık yok oluyor ve onda herhangi bir eksiklik ve zayıflık gibi mutlak kemal ile bağdaşmayan bir sıfat saptanırsa bu onun malul yani müsebbep oluşundan kaynaklanmaktadır. Yani maluliyetlik, noksanlık, zayıflık, sonluluk demektir. B. Çünkü malul yani müsebbep varlık olan illetinden, sebebinden sonra olduğu için noksan, zayıf ve sonludur. Malul, müsebbep olan bir varlıktan mutlak kemal beklenemez. Çünkü malul yani müsebbep demek zayıf olmak ve illetten, sebepten geride olmak demektir. Bu da noksanlık, sonluluk ve zayıflık demektir.
Müsebbep ne demektir arkadaşlar? Sebebe muhtaç olan, bir sebep bağlı olan, cümlenin kendisi bile mevzuyu ifade etmiyor mu? Müsebbep muhtaç, müsebbep zayıf, müsebbep geriden geliyor. Neyin gerisinden geliyor? Sebebin gerisinden, sebebin arkasından geliyor. Kime muhtaç? Sebebe muhtaç. Öyleyse malulün kemali yoktur. Vacibil vücudun dışında asla mutlak kemal yoktur. Maluller içerisinde kemale nispetle ne kadar yakınlık varsa biri diğerinden kamil olabilir. Cansız bir varlığa nispetle canlı bir varlık daha güçlü olduğu için canlı varlık cansız varlıktan kemal sahibidir. Canlılar içerisinde, hayvanlar içerisinde bir cins daha var ki o cinsin aklı var. O cinsin seçme iradesi var. Kabul etme, reddetme iradesi var. O cinsin yeryüzünü imar etme imkanı ve gücü ve kudreti var. Bu kudretiyle bu cins hayvanlar cinsinden ayrılır, hayvanlara nispetle daha kamil olur. Bu cinsin içerisinden ise akli ve iradi olarak davranmak veya davranmamak nispetine göre bu sefer kemal farkı gelir. Onun içindir ki peygamberler Ve imamlar insanı kamildirler. En kamil insandırlar. Çünkü onlar kemalin aslı olan vacibül vücuttan gelen varlık feyzini tam almışlardır. Burayı anlayabildik mi? Kemal de bu sefer maluller içerisinde dereceleniyor. Maluller içerisindeki en kemal noktadaki varlık Allah'ın seçmiş olduğu Nebi, Resul ve imamlardır. Niye? Bunlar diğer insanlara nispetle insan olmanın gereklerinden ve lazimesinden olan aklı ve iradeyi tam kapasiteyle kullanmışlardır. Bir malul kendisine imkan veren, kendisine sebeplik teşkil eden kamil vacibül vücuttan ne kadar üstünde barındırıyorsa o kadar ötekinden kamildir. Şimdi tezin takdirine geçiyoruz. İlkeler bitti.
Sıddık'ın metodunun takriri. A. Varlığın kendisi gerçekten vardır, objektiftir. Ki bu birinci ilkede ispatlanmıştı. B. Varlık, varlık hassasiyetinden yok olamaz. Başka bir deyimle varlık var olmakta hiçbir şartla şartlanmış ve kayıtlanmış değildir.
Bunu hangi ilkede açıkladık? Bugün üçüncü ilkede.
Varlık var olduğu için vardır. Başka bir şeyin şartıyla değil. Tek kelimeyle varlık, varlığında hiçbir şeyle şartlanmış değildir. Bu da üçüncü ilkede ispatlanmıştı. Öte yandan biliyoruz ki noksanlık, sınırlılık ve zayıflığın karşıtı olan azamet, istiğnalık, sonsuzluk gibi sıfatlar varlıkta birleşiyor. Yani varlıktan başka bir şey değildir. Bu da dördüncü ilkede ispatlanmıştı. Buna dayanarak şu sonuca varıyoruz ki salt varlık vacip bizatihilikle eşittir.
Evet, salt varlık vacip bizatihlikle eşittir. Molla Sadra'nın Sıddık'ın metodu bu. Varlığa direkt bakarak olayı ispat ediyor. Varlıklar arasında gezdi, dolandı ve asıl kemal ve azamet sahibi olan vacibül vücudun varlığı sabit olunca diğer varlıklar ancak ondan südur etme imkanını buldu. İbn Sina ile arasındaki fark buradan geliyor. İbn Sina imkan metodunu esas almıştı. Varlığı ve yokluğu eşit olan bir şeye varlık nüfuz edince var oluyordu. Varlık nüfuz etmeyince var olmuyordu. İlkesinden yola çıkarak varlığa ulaşmıştı. Öyleyse biz bugün bir mümkünle karşılaşıyorsak demek ki ona varlık veren bir vacibil vücut vardır'a gitmişti. İmkan metodunu temel aldığı için de devrin batıllığını ispat etmek zorunda kalmıştı. Molla Sadra bizzat kamil olan vücuttan yola çıkarak aşağıya doğru geldiği için devir ve teselsül tezini irdeleme ihtiyacını bile duymuyor. Çünkü bu tezde devir ve teselsüle de yer yoktur. Yani hiç söz konusu bile etmiyor burada dolayısıyla devir ve teselsülü.
Ama imkan metodundan yukarıya doğru çıkarsan birisi sana devir ve teselsül açısından itiraz edebilirdi. İbn Sina orada yolu tıkamak istedi. Ama Molla Sadra yukarıdan aşağıya geldiği için devir ve teselsülün putlarını iptale ihtiyaç duymadı. Allah-u Teala ayet-i kerimede biz muhakkak ki afakta ve enfüste ayetlerimizi göstereceğiz. Alimler İbn Sina'nın metodunu bu ayete denk düşebilir bir çalışma olduğunu söylüyorlar. Afaktaki ve enfüsteki, dışımızdaki ve içimizdeki ayetlerden yola çıkarak, yani mümkünül vücuttan yola çıkarak Allahu Teala'yı bulmak yolu. Fakat Molla Sadra diyor ki ariflerin yolu o değildir. Allah'ın her şeye şahit olması yetmez mi? Ayet-i kerimesini getiriyor. O var ki her şey var. O mutlak kemal ve azamet sahibi vacibil vücut var ki ben varım, dağ var, deniz var, güneş var. Önce oradan başlayan için bu ayetin mazharı olmuş insandır diyor Molla Sadra. Allah'ın her şeye şahit olması yetmez mi? Bazı ilmi az insanlar için Allah'ın şahit olması yetmez mi'nin yerine ne gelir? Biz onlara afakta ve enfüste ayetlerimizi göstereceğiz. Allah da bu sefer onlara lütufta bulunuyor. Aşağıdan yukarı zihinlerini çalıştırıyor ve yine kendisine götürüyor. O yüzden olsa gerek ki Molla Sadra kendisinin tezinden sonraki en güzel tezin de İbn Sina'nın tezi olduğunu tekrar ediyor.
Sonuç: Görüldüğü gibi Sadrül Müteallihin oldukça tutarlı olan bu delilinde Hak Teâlâ'nın ispatı için salt varlığın kendisinden başka hiçbir şahit getirilememiştir. Onun için de burada İbn Sina'nın delilini sağlamlaştıran devir ve teselsülün iptaline değinmeye gerek yoktur. İbn Sina ilk önce evrenin mümkün olduğunu ispatladığı ve alemin imkan özelliğini aracı kılarak vacib-ül vücudun varlığını ispatladığı için mümkünlerin devir ve teselsülü ile var olmayacaklarını ispatlamak zorundaydı. Ama bu delilde ilk önce Hak Teâlâ'nın varlığı belirlendiği ve daha sonra da mümkünlerin onun tarafından yaratıldığı sonucuna varıldığı için böyle bir zorunluluk söz konusu değildir.
Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar.